Umut Çor, o televizyon haberciliği mesleğine bizim yanımızda stajyer bir öğrenci olarak başladı ve ilk deneyimlerini arenada asistan olarak yaptıktan sonra Kanal D Haber Merkezi'nde muhabirliğe başladı. Kendisiyle bin dokuz yüz doksan beş iki bin bir yılları arasında çalıştık.
Umut da biz e, Kanal D Haber Merkezi'nde ve Arena programında birlikte çalıştık. Çok yetenekli, gelecek vadeden bir arkadaşımızdı. <clears throat> Gittiği her işten başarıyla dönmüştür. Sonra kendisini İngiltere'ye gönderdik.
Gerek iş ahlakı, gerek çalışma aşkı, disiplini, büyüklerine gösterdiği saygı açısından bizden gerçekten o dönemde çok olumlu puanlar aldı. Sonra da Show T V Haber Merkezi'ne geçti.
Umut Çor'la yaklaşık üç yıl bir süre birlikte çalıştık. Çalışma dönemimiz süresince kendisinden memnun kaldığımı gayet rahatlıkla söyleyebilirim. Gittim, gönderdiğim hiçbir haberden boş döndüğünü hatırlamıyorum. Varsa da demek ki çok kayda değer şeyler değildi. Onun için hatırımda değil. Ama yaptığı birçok güzel işi hatırlıyorum. Mesela Ahmet Altan'ın İstanbul Üniversitesi'nde, İstanbul Üniversitesi'nde uğradığı yumurta saldırının görüntüleri Umut Çor sayesinde Kanal D'ye gelmişti.
Şimdi başarılarını bekliyoruz.
Ama kader, yollarımız ayrıldı. Ben kendisine bundan sonra da başarılar diliyorum. Başarılı çalışmalarının devam edeceğine inanıyorum.
Şimdi de Mersin'de kendi işini kurdu. Ee, başarılar diliyoruz Umut'a ve Umut'u hep güzel anılarla, e, gözümüzün önünde canlandırıyoruz. Gelecekte de başarılı olmasını diliyoruz.